Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda ne zamandır beklediğiniz, sorduğunuz, abi ne zaman gelecek dediğiniz 1.8 güncellemesiyle alakalı, hem modlarıyla alakalı neler geliyor, işte neler var, bununla alakalı sizi bilgilendireceğim arkadaşlar. Ne zaman geleceğini de söyleyeceğim. Şimdi ondan önce hemen birkaç soru var, onları yanıtlayalım. Ondan sonra hemen geçelim. Kahraman Akkurt, PUBG Mobile Kore versiyonuna nasıl giriş yapabilirim? Şöyle, eğer normal indirdiysen TapTap'tan normalde giriş yapamazsın. Giriş yapabilmen için ilk girişinde VPN kullanman lazım. Veya da Kore'de <laughs> olman lazım. VPN'de de Kore'yi seçmen lazım. Eğer VPN'le giriyorsan. Kore'den girişini yapıyorsun. Normal hesabına giriyorsun. Ondan sonra oyunu kapat. VPN'i kapat. Ondan sonra bir daha VPN gerekmiyor. Flex abi soru. Alırsan sevinirim abi, Runik güç oyuna kalıcı olarak mı geldi? Çünkü keskin nişancı modu gibi süreli demiş. Bence kalıcı olarak değil. Şöyle olacak. Runik güç mesela gidecek, yerine sallıyorum belki gelebilir. Gelir diye de düşünüyorum işin açıkçası. Bu bizim piramit modu var ya, mesela o gelecek. Piramit modunu oynayacağız 2 ay. Ondan sonra yine eski sevilen modlardan bir tanesi yine eklenecek. Bence öyle olacak. Tamamen kalıcı olacağını zannetmiyorum. Mustafa abi soru, Midas Pay'da VIP olamıyorum, cevaplarsan sen. Bu VIP olmayla alakalı kanalda videolar var. Aslında onu takip etsen oynatma listesi var. Bu redeem code oynatma listesi onun içinde olması lazım. Bu UC'lerle alakalı, Midas Pay'la işte bu VIP konusuyla alakalı. Tabii yeni değişiklikler var mı bilmiyorum ama bununla alakalı videolar çekmiştim. Oradan inceleyebilirsin onların hepsini. Geçen biliyorsunuz yine arkadaşlar oradan 30 UC aldık. Yani çıkıyor yani bedava UC, bence kullanın. Bedava yapıyorsunuz. Hiç UC yatırmadan UC kazanıyorsunuz. Oyunun da resmi UC alım sitelerinden bir tanesi PUBG Mobile. Şimdi sorularımız bu kadardı. Gelelim 1.8 güncellemesine. Arkadaşlar 1.8 güncellemesinde biliyorsunuz Spiderman modu geliyor. Bence ilk olarak güncelleme geldiğinde ilk oyuna Spiderman modu eklenecek. Neden derseniz çünkü beta'da test ettiğimizde en hazır mod buydu. Bence bu gelecek bir. İkincisi yine beta'da test ettiğimizde hazır olarak gözüken mod. Livik'in yeni hali. Tabi bu mod olarak arkadaşlar isterseniz bunu oynayabilirsiniz, isterseniz normal Livik'te oynayabilirsiniz. Birazcık PC PUBG'deki Paramo'yu anımsatmaya çalışmışlar o haritayı işin açıkçası. Burada biliyorsunuz yanardağ var, orada da yanardağ var. Livik biraz yıkılmış. Böyle lavlar falan akıyor, biliyorsunuz bu modu zaten. Ayrıca o modun içinde böyle buna zipline mi deniyor, ne deniyor, öyle bir şey deniyordu. İşte bir yerden bir yere Call of Duty Mobile oynayanlar bilir. Böyle gidiyorsunuz.
Ekstradan da arkadaşlar işte silahlar için özel, yani daha doğrusu normal skopları biraz daha özelleştirmişler ve bu moddaki silahlarda biraz sekmeme olayı yok gibi bir şey. Bazıları demiş Free Fire'e dönmüş. Bilmiyorum. Free Fire'da silah sekmesi yoksa <laughs> dönmüş olabilir. Gerçekten burada sekme olayı çok az. Şimdi biz botlara karşı oynadık. Normal rakiplere karşı oynadığımızda işin açıkçası o zaman fark edeceğiz. Hemen mi öleceğiz falan filan orada belli olur. Bundan sonra da bence 8vs8 ekleyecekler. Üçüncü kısım. Yani hepsini bir anda vermezler. Hiçbir zaman hepsini bir anda vermediler. Ama 1.8'in içinde bunlar olacak. Santorini mi? Öyle bir şeydi bu haritanın adı. Gerçekten eğlenceli bir mod olmuş. Daha doğrusu 8vs8. Baya güzel. 80 kile ulaşan ilk takım maçı kazanıyor. Sürekli çatışma halindesiniz. 3 tane çıkış yeri var haritada. Takımların bir ortadan direkt girme, bir de sağlı sollu yanlardan ilerleme kısmı var. Fazla açık alan yok. Yakın temas, orta mesafe temaslı bir oyun oluyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bundan sonra da artık Jujutsu Kaisen gelir. Bunda da tam beta'da tamamlanmış halini göremedik. Çünkü lobilerde karakterleri gördük. İşte bu yukarıdaki benim canavar bombası dediğim olayı gördük ama ne olduğu belli değil. Mesela bu elemanda kurtlar falan var. Ama oyunda yok öyle bir şey. Bunu biraz daha ileriye bırakacaklar ama 1.8'de gelecek diye tahmin ediyorum zaten bunu koydukları için. Ve en sonda arkadaşlar bunu da zaten birkaç ay önceden söylemiştik. Beta'da da vardı. Bu beta'da da vardı. Şu an kaldırdılar. Blackpink'in eğlence modu gelecek arkadaşlar. Çin PUBG'de olan bir şey. Giriyorsunuz işte bunlar konsere katılmış gibi bir mod. Yani konser modu diyebiliriz bunu aslında. Şarkılar sürekli değişiyor. Mesela diyelim 3 ya da 4 şarkı olması lazım. İşte karakterler bunlar orada şarkılarını söylüyor. Siz de böyle katılıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Buna göre de bir etkinlik gelir diye tahmin ediyorum. En sonunda bunu eklerler. Şimdi gelelim tarihine arkadaşlar. 1.8 güncellemesi %99.9 bak. Normalde tarih bu. <laughs> Ama postpone yani erteleme yapmazlar zaten diye düşünüyorum ama yapmazlarsa ocağın arkadaşlar 9'unda 1.8 güncellemesi geliyor. Yani bugün ikisi çok da bir şey kalmadı yani. 7 gün kalmış, bir hafta kalmış. Evet, 1.8 güncellemesiyle alakalı genel bilgilendirme işte tarihi bu şekildeydi. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Ya bu güncelleme benim bilgisayarımı mahvetti.
Evet. Zark. Abi ilk maçlar senin hep öyle ya. Varsın yoksun gibi bir şey yani.
Daha şimdi bir daha gireceğim. Ama girerim ya. Sıkıntı yok.
Yani sen ne var mısın yok musun oynuyoruz biz ilk maçta.
Büyük parayı vurmam lazım.
Açıyorum, açıyorum, bir bakıyorum yok. <laughs> 500 bin <laughs> açtık yine.
Yok.
Gitti Emre. <laughs> Yok.
Ben hayatta yokum. Şimdi olsam ne olur? Hayatımda yok.
Aslında ben yokum diyor Emre.
Ben yokum ben.
Arada gözük arkaya adam indi.
Yoğun falan.
Yana girdi.
Yapayım yaparız.
Adamlar yana girdi. Benim daha oyuna giremedim daha.
Tam bu öldü. Sen benim binaya mı girdin?
Aynen.
Tamam orayı lootla sen. Emre suya iniyorsun şu an. Gelebilirsin.
Evet. Daha oyuna giremedim abi. Ah, şu an temaya girdim.
Bina üçüncü dönem ya.
<laughs> Denizde biri yavaş yavaş <laughs> inişe geçti.
Abi bu
Gördüm. Hangar. Şey. Tam sıkıntı yok.
Fiyatlarda ben oyuna giriyorum. Fark ettim. Bu tatil fiyatları en fazla.
ölmem herhalde ya.
Benim kulaklık gene bozuldu.
Ölmezsin ya. Niye öyle canım?
Ay, ay, ay.
Zafer bir şey var mı ya?
Ne? Ne gerek?
Scope.
Scope şey var mı? Lazer ister misin?
Ya o
Ya taşıyacaksın.
da bir şey yok ki.
Eğimim gitmiş benim ya.
Bütün oyunları karıştırınca aim de bütün oyunlara göre oluyor. Neyin şeyini alayım ya.
<laughs>
Valorant, New State.
Abi ortası bir şey oluyor ya. Karışıyor ya.
O,
Valorant, New State şey falan.
abi ortaya karışık.
Bilgisayar oyunları. Arada PC'de bakıyorum.
Abi mesela PC PUBG oynuyorsan PUBG Mobile'e geçtiğin an oyun çok hızlı gibi geliyor.
Minecraft.
PC PUBG'de çok yavaş geliyor başta. Tam böyle alışıyorsun, tamam mı?
Bak daha yavaş geliyor. Bilmiyorum niye geliyor.
Ben Scar'a geçiyorum da 556 versene bana ya. Var mı?
Evet.
762
Tam oyuna girdim. Siz öldünüz.
556 var mı?
Ya daha demiştim.
Hani nerede?
Gelmiş olması 60 tane falan attım yanlış hatırlamıyorsam.
Yok ya, bende vardı zaten.
60 tane attım ya. Bundan eminim.
Allah Allah.
Ben 556 full tutuyorum. Yani gördüğüm yerde alıyorum.
Ya scope'um yok. Scope'um yok.
Emre abi oyundan düştü.
Düşmedim ben. Bağlantım gitti. Tam geldim.
Sola dikkat et Zafer.
Sonunu duyamıyorum ama ben.
Doyamadan gittik ya.
O zaman bayağı bir bomba aldım herhalde ya. Kaç tane bomba var bende? 4 tane bomba var. Uy.
Adam sanırım.
Nerede?
İşaretler buraya 556.
Silah niye değişmiyorsun ya?
Burada 556.
Aşağıda adam.
Nerede? Burada 556 var.
Orada yolda.
Burada.
Ha, binaya girdi. 3 katlıya girdi bak şurada. Camdan bakacak.
Gördüm.
Balkona bir göster. Bir tane sırtından yedi. Atladı herhalde.
Nerede şimdi?
Biz gidelim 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 gidelim. Gitti o.
Tamam.
Öne doğru gidelim. Alanda olalım hiç olmazsa. Belki scope da buluruz. Bunu değiştirelim ya.
Oyunlarda hassasiyet yapmak kadar sevmediğim hiçbir şey. Drop düşmüş. Peki. Bana sıktı. Önümüzde var.
Adam geliyor.
Soldan mı geliyor?
Biri geldi ya. Biri burada, solda.
Ön tarafımda adam var benim. Nerede öldü?
Burada. Bu 3 katlı da mı hala?
Ha, burada mı? Üst katta biri var.
3 katlı mı?
Anlamış oldum. Aynen. Benim hiçbir can şeyim yok bu arada.
Aa, o drop'u aldı. Drop'u aldı.
Aynen dedim.
Tamam, bekleyelim biraz.
Şeyleri kırdı.
Gördüm.
Aşağı bir sis mi atsam acaba ya? Ben aşağı bir sis diyorum. Aşağı katı. Şunun lootuna bakacağım. Hiçbir şeyim yok.
Kafayı göster.
M7'si varmış. Flash varmış.
Şurada adam var, yatıyor. Buradan bomba atsam oraya gider mi?
Bilmiyorum ki hiç. Gördüm. Kör olmamıştır.
Ama öldü orası. Aa, bitti.
Güzel.
<laughs> İyi iyi, güzel. <laughs> Bir yok kalmış lan, hiç dikkat etmedim ha. Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.